Selamlar herkese. Sizlere bugün Assassin's Creed Valhalla içerisinde oyunun başında alabileceğiniz en güçlü silahlardan ve kıyafetlerden bahsedeceğim. Özellikle bu video Tombs of the Fallen'la alakalı olacak ve nasıl alınacağını gösteriyor olacak. Fallen Hero seti ile alakalı ve iki tane silahın olduğunu söyleyebilirim size. Almanız için gerekli sınırlamalar şunlar aslında. İngiltere'ye gelmeniz gerekiyor. Yani oyunun başındaki 5 saate geçirmeniz gerekiyor ve sonrasında köyünüzü en azından birinci seviyeye kurmanız, yani geliştirmeniz gerekiyor. Yapmanız gerekenler sadece bu. Oyunun başında da olsanız, sonunda da olsanız, İngiltere'de olduğunuz her zaman içerisinde bunları alabilirsiniz. Uzun bir video olacak, bunun farkındayım ve belli bir süre sonra sesim olmayacak çünkü ben size lokasyonları ve neleri nasıl almanız gerektiğini gösteriyor olacağım. Bundan dolayı sadece oyunun sesi olacak ve ben sizlere aslında bu sesi neden almanız gerekiyor onu söyleyeyim. Şimdi oyunun başında Valhalla size çok fazla içerik vermiyor ve oyunun açık dünyası içerisinde bulabileceğiniz kıyafetler de pek iyi özelliklere sahip değiller. Şimdi bu Fallen Hero seti içerisindeki pasifi şu an ekrana veriyorum. 5 tanesini topladığınız zaman ki alabileceğiniz pasif. Aynı zamanda mezarlıkların hepsini gezdiğiniz zaman da ekstra silahlar da elde edeceksiniz. Bu da oyunun başında açık dünyadan veya görevlerden alabileceğiniz silahlardan daha da iyi silahlar. Mesela bir tanesi 3-5 tane vurduğunuz zaman alevleniyor ve bu da düşmanları yakıyor aslında. Bunları da geliştirip daha üst kademeye yontabilirsiniz aynı zamanda. Geliştirmeniz de gerekiyor, bunları söyleyeyim ben size. Hem alması kolay hem de basit olduğu için sizlere nasıl alınacağını şu an göstermiş oluyorum. Yaptığım şeylerin birebir aynısını yapın bu arada. Bu Tombs of the Fallen içerisindeki içeriklerin çoğunda parkur yapmanız ve bir mekanizmayı canlandırmak için bir yerden bir yere bazı malzemeleri getirmeniz gerekiyor. Onu artık siz yapacaksınız. Ben size sadece nerede, nasıl bulunur ve o sondaki kıyafetlerle içerikleri almak için daha dikkat etmeniz gereken şeyler ne, onları göstermiş olacağım. Bir sorunuz varsa yorumlar kısmını yanıtlamak isterim. Bu dakikadan sonra benim sesim olmayacak ve sadece size görüntüleri vereceğim. Aynı zamanda Tombs of the Fallen içerikleri bunlarla sınırlı değil. Bir tane de aslında İsu kılıcımız var ve bunu da sonraki video içerisinde nasıl alınacağını göstereceğim. Yine yapmanız gerekenleri sonraki video içerisinde göstereceğim için kanalı takip etmeyi, videoyu like atmayı unutmayın. İsu kılıcı aslında en güçlü silahlardan bir tanesi diyebiliriz. Oyunun başından sonuna kadar kıyafet setiyle birlikte götürebilir. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.
What seder is this? This could be useful. Does this belong? To place something on this.
Ah, a hidden chamber. This is the ancient work of Romans. Is this England? Odd. Some locations are marked. The workshop of a madman. Impressive gear. Be my eye. The same as the other. More of the same kind as the first. What is this? Hussam. Why did I say that? Go, my eyes.
I shall never understand this. You're coming with me. Another one. Rupturas. Again, I'm speaking nonsense. What adventure awaits within? There you are. Yet another one of these. Winosad. What tricks does this one hold?
Putting together quite a hoard. Jude, what brings these words to me? These caves contain mysteries upon mysteries. This must be the last of it. A fine haul. Boy, I feel I have completed something. But what? Perhaps the cave with the map holds the secret. My thoughts return to the map in the cave near Ravensthorpe.